Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım neler söyleyecek aklınızdaki insan. Öncelikle bakın bu önümüzdeki süreçlerde hayatınızda değişiklikler olacağını söylüyor. Arkadaşlarınız, sosyal ortamlarınız biraz daha gündeme gelecek ama diyor ki bakın her yaşadığınız insanlara anlatmayın. Çünkü zaten dışarıdan göze nazara gelebilen bir insansınız ve çevrenizde bakın bir kadın var. Bir kadın. Bu kadın sizin iyiliğinizi değil, sizi çekemediğini söylüyor. Ortak da olabilir partnerinizle. Bir kadın ilişkinizi olumsuz etkilemiş durumda. Yani nazarıyla olabilir, lafıyla, sözüyle olabilir, kötü enerjisiyle olabilir ama gerçekten iyi gözüken ama gözükmeyen, yani kötü olan insanlar var. Bu yüzden diyor ki aşırı hoşgörü olmayın. Çünkü partnerinize de karşı bunu yapmışsınız. Çok hoşgörülü davranmışsınız. Bunu yapmayın. Biraz geri planda durmaya çalışın olarak gözüküyor. Aklınızdaki insanla da üçlü vadelerde bir görüşmeniz olacak. Birlikte böyle güzel bir zaman geçireceksiniz. Bakın karşınızdaki insan biraz flört enerjisinde ne yazık ki. Yani hani siz daha ilişkiye bir oturaklı bir seviye kazandırmaya çalışıyorsunuz. O daha flört, işte daha arkadaşçıl bir şey yapmaya çalışıyor ve zaman zaman şunu düşünebilirsiniz. Yani ben onun neyim? Yani sevdiği bir insan mıyım? Asker arkadaşı mıyım? <laughs> Dostu muyum? Flörtü müyüm? Kafanızı karıştırıyor attığı adımlarla ama karşınızdaki insan biraz eğlenceyi, işte konuşmayı, aktif bir yaşamı sevdiği için yani ilişkilerinde de aradığı şey heyecan bence. Ama insan duygusallığa girince ne oluyor? Heyecandan ziyade daha çok duygular yükseliyor. Karşınızdaki insan da ilişkinizi birazcık daha sosyal bir seviyede taşımak istiyor. Ama zaman zaman bu da şeye sebebiyet vermiş. Yani karşınızdaki insan diğer kişilerle de flörtler halinde olmuş. Ama işte aslında hiçbirine de duygusallık beslememiş. Yani bu kişi kimseye karşı bir duygusallık hissetmiyor. Sadece size karşı yoğunlaşmış. Ama oturduğu yerde de <laughs> oturmuyor. Hiçbir şekilde rahat değil. Bakın gerçekten diyor ki çok kötü bir şansın içindeyim. Hayat hiç güzel gitmiyor. Seninle de ilgili yollarım kapandı. Her şey kötüye gitti. Karıştı, sorunlar oldu. Ne yapacağım? Gibi. Kendini sizden karşı da öyle. Bakın bu kişiye çok fazla bir tepki vermiş olabilirsiniz. Hani artık bir saniye bana bu şekilde gelemezsin demiş olabilirsiniz. Bazılarınız bloke etmiş olabilir, uzaklaşmış olabilir.
Karşındaki insan senden dolayı bir kapana kısılmış gibi hissediyor ve adım atamayacağını düşünüyor. Ama evren diyor ki ona yani adım atabilirsin çünkü senin için fırsatlar var. Atabileceğin adımlar var diyor sizin için. Çok fazla blokesi var kafa olarak. Bakın blokeler travmalardır. Ve bir insanın başarısı ya da başarısızlığı hep geçmişe dayalıdır. Yani o travmaların, psikolojik sorunların, yani mesela bir insanla konuştuğumuz zaman şurada bir yorum bile atıyorsunuz ya, o kelimeden bile ben sizin psikolojinizi görüyorum mesela. Hani ona göre kafamda yorum yapıyorum. Çünkü bir insanın ne düşündüğü ve psikolojisi artı hesap olur. Yani o iki şeyle bir insan hesaplanır. Ve şimdi karşındaki insan gerçekten altyapı olarak çok fazla psikolojik olarak iyi olmadığı için sana karşı da hatalar yapmaya çok açık gözüküyor. Bakın bu ilişkiden çok yorulmuşsunuz. Bu ilişkinin yükünü kendiniz taşıyorsunuz. Gerçekten çok ağır, artık yoran bir enerjide bu ilişkiniz. Çünkü diyorsunuz ki artık benim yürümeye halim kalmadı. Her şeyi ben götürüyorum. Artık düşme noktasına gidiyorum. Daha fazla bir şeyleri tutacak, saklayacak, idare edecek halim kalmadı diyorsunuz. Ama karşınızdaki insan da öyle. Yani hayata karşı çok dolmuş. O da hayata karşı şey düşünüyor. Hani ben bunları nasıl taşıyabilirim? Benim de işte görüyorsun, benim de halim şu şekilde gibi bir şekilde işin içinden çıkmaya çalıştığını söylüyor. Ama yine de ilişkiniz ona çok fazla bir sorumluluk ve yük geliyor nedense. Yani bu ilişkideki sorumluluklar var. Bunları sıfırlamak istiyor. Böyle her şeyi bitirmek istiyor ve temiz bir sayfa açmak istiyor. Hani böyle birlikte mesela kendiliğinden gerçekleşse, bir maceraya çıksanız, böyle başka yerlere gitseniz, hayatınız değişse, böyle birçok şey istiyor aslında ve aniden olsun istiyor. Kendisi zaten maceraları çok seven bir insan ve çok ani. Bu yüzden iniş çıkışlar taşıyan bir insan olduğunu söylüyor. Bakın sonu düşünmüyor bu kişide, öyle bir şey var. Hani sonunu düşünse zaten size bu kadar hata yapmazdı. Çünkü hani işte o böyle tepki verir diyebilirdi ama hiç önemsemedi. Çünkü sonunu düşünmedi. Dedi ki ben bir şekilde toparlarım ya da ama ne olacaksa diyerek gerçekten işin içinden çıktı. Ama gittikçe batmaya doğru gidiyor ve sizi gerçekten düşündüğü bir seviyede geçiyor.
Ve diyor ki ben bir karar alacağım. Ona doğru yöneleceğim. Çünkü o bana çok iyi geliyor diyor. Bakın yaşam enerjisini yükseltiyormuşsunuz. Hatta kendinizden bile veriyor olabilirsiniz. Bunu yapmayın. Mesela diyelim ki senin yaşam kaliten çok yüksek. Para enerjin çok yüksek. Mutluluk enerjin çok yüksek. Ona verdiğin anda, akıttığın anda ne oluyor biliyor musun? Senden eksilip ona gidiyor. Bu yüzden biz dengeye her zaman çok önem veriyoruz. Bakın bizde bile öyle. Biz enerji alanındayız ama mesela bir eşitlik sağlamadığımız zaman da bize ağırlık yükleniyor. Hani rahatsız oluyoruz mesela. O yüzden ne yapıyoruz? Her şeyin bir karşılığı olarak işte beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Ekstra bir eşitlikle gidiyoruz. Hem adalet gidiyor, denge sağlanıyor hem de sizin için de bu geçerli. Her alanda geçerli. Karşınızdaki insana bu sefer bakarsınız, o çok iyi bir seviyede, siz çok aşağı bir seviyedesiniz. Hani o bakarsınız hayatını idare edebilir, siz burada üzülüyorsunuz, canınız sıkılıyor. Çünkü bunu siz akıtıyor olabilirsiniz, bunu yapmayın. Bakın enerji çok farklı bir şey. Yani gözle göremediğiniz bir şey ve farkında olmadan bile akabilir. O yüzden diyor ki sadece kendiniz için bu enerjinizi kendinize yöneltin. Ha bu konularda bilgisi olmayan, ne yapacağını bilemeyen insanlar zaten bana ulaşıyor. Beraber ilerliyoruz, çözüyoruz. Ya da sorun neyse ona göre hareket ediyoruz ki şu anda da zaten sizi kırmadım arkadaşlar. İndirim istediniz ve uzun zamandır <laughs> gerçekten yapmıyorduk. Çünkü gerçekten vakit demek ve vakit yok yani ekstra insanlar için, ama sizi kırmadım, bir indirim gerçekleştirdim. Özel seanslarla, bütün özel seanslarda indirim kampanyası olacaktır. Bunu kaçırmayın. Yılın son indirimi olacak çünkü. Instagram adresinden sizler de randevunuzu oluşturabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki insanda ise size karşı hiç beklemediğiniz bir şekilde mücadele edecek. Bakın zaten karşınızdaki insan biraz mücadeleci bir insan. Hani sizin için çabalamamış olabilir. Çünkü daha çok siz çabalamışsınız ya da rahatlığa alıştırmışsınız ama sizin için bir adımda bulunacak, mücadele edecek ve yedili vakitlerde de bir buluşmak, bir görüşmeniz olacak. Yüz yüze, onu söylüyor. Ama sizi çok fazla izlediğini, izlemeye çalıştığını görüyorum. Bir takım oyunlarla, bahanelerle de gelebilir. Çünkü böyle şey bir insan, yani yakalanıyor da yaptığının anlamı yok. Hani yakalıyorsunuz da anlıyorsunuz ne yaptığını ama yine de yapmaya <laughs> devam ediyor. İşte bence çocukluk diyorum ben buna.
Çünkü size karşı çok fazla denge problemi çekiyor, idare etmeye çalışıyor ve inanılmaz bir şekilde tutku ve çekimi var. Gelecek planlarında siz de varsınız ama önceliği para ve maddi konular olduğunu söyleyebilirim. Kalbinizi çok kırmış, yani çok insan sokmuş da aranıza. Ama şimdi de onun kalbi çok kırıldığı bir seviyede gerçekten sorunlar yaşıyor ve çevresindeki insanlarla büyük sıkıntılar içerisinde gözüküyor arkadaşlar. Ve bir yerden de uzaklaşması gözüküyor. Bir 10 günlük içinde uzaklaşması gerçekleşecek arkadaşlar. Yani bulunduğu konumdan. Şu anda duyguları daha duygusal diyebilirim. Sizinle alakalı da yönelişi var. Özellikle geceleri daha çok aklına geliyorsunuz ve yalnız olduğunda aklına geliyorsunuz örneğin. Yani hani o telefonu biri aramadığında onu, birisiyle görüşmediğinde daha çok aklına geliyorsunuz. Çünkü o zaman size ihtiyacı oluyor o yaşadığınız zaman dilimlerine. Bakın özellikle bu kişinin isminde K harfi var, V harfi var, E harfi var ve H harfi olduğunu söyleyebilirim. Bu harflerde gözüküyor. Burç olarak da Akrep Burcu, Terazi Burcu, Boğa Burcu, Oğlak Burcu ve İkizler Burcu geldi. Bu şekilde olabilir, olmaya da bilir. Okumamızı bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.